Merhaba arkadaşlar. Biz geldik. Derin'le birlikte bugün odamıza mutfağı getirdik. Bakın arkadaşlar, burada pilli lavabomuz var. Fırınlı mutfağımız var ve burada meyvelerimiz var ve suyumuz var. Biz neler yapacağız neler bugün. Derin'le mutfaktayız. Ne dedin Derin? Evet, suyumuzu dökeceğiz şimdi lavabomuza. Sen dök anneciğim. Dökebilir misin? Sen dök. Al bakalım suyu. Hadi bakalım yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet. O suyumuzu döktük. Derin, hazır mısın peki? Neler yapacaksın bize? Çeşmene bak bakalım çalışıyor mu? Gel kollarını sıyıralım ilk önce. Tamam, kollarını sıyıralım ki üstün ıslanmasın, tamam mı? Derin, şimdi mutfakta çalışmaya hazırsın. Çalıştır bakalım. Musluğun çalışıyor mu? Allah, ne oldu? Düştü mü? Onları meyvelerinin yanına koyabilirsin anneciğim. Al onları oradan. Meyveler. Bize meyve mi hazırlayacaksın Derin? Hazırla bakalım. Yıka anneciğim meyvelerini. Neler yapıyorsun sen ya? Ay, önüne dökülüyor. Dikkat et. Yavaş, bunu kaldıralım anneciğim. Bununla işin yok. Derin, sen ne aldın peki eline? Ne yıkayacaksın? Onun adı ne? Domates. Evet, domates. Peki Derin, senin tahtan nerede? Bıçağınla tahtan nerede? Bıçağını aldın mı? Tahtası nerede? Kıt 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 kıt. Derin, ne yapalım biliyor musun? Bütün meyvelerini teker teker yıkayalım. Ama bekle, acele etme. Meyvelerin nerede? Bak meyvelerin orada Derin, bak. Arkadaşlarına da göster. Nelerin var burada?
Tamam ama arkadaşlarına da gösterelim meyvelerini. Arkadaşlar bakın bizim karpuzumuz var, üzümlerimiz var, limonumuz, havucumuz, muzumuz, çileklerimiz var. Şimdi Derin onların hepsini teker teker yıkayacak. Biber bile varmış Derin ya. Gördün mü? <laughs> Evet. Derin. Şimdi çeşmeni aç bakalım. Oh, yıkanıyorlar. Hadi bakalım anneciğim. Yıkamaya başla. Yıkadıklarını bu sepetine geri koy, tamam mı? Hadi bakalım anneciğim. Yıka meyvelerini. Ama yıkamadın ki onları. Çeşmeyi aç, yıka anneciğim. Aç anneciğim çeşmeyi. Yıka şimdi anneciğim meyvelerini. O ne? Ejder meyvesi. Harika. Yıkadıysan sepetine koyabilirsin anneciğim. Bence yıkandı. Sence? <laughs> Devam et bakalım. Tamam, havucunu yıka, karpuzunu yıka, çileklerim var. Bir sürü mamalarım var Derin. Yıka kızım. Havucunu yıka. Derin havucunu yıkıyor. Yıkadın mı? Sepetine geri koy anneciğim şimdi. Çilekler yıkandı. Çilekler yıkanıyor şu anda. Oo, üzümünü yıkıyor. Üzüm yıkanıyor. Yeşil üzüm. Şimdi o ne Derin? Derin, elindeki ne? Muz. Muzu sever misin Derin? Yıkadın mı? Başka başka ne yıkayacaksın? O ne Derin? Limon. Evet, doğru bildin. Biber. Kırmızı biber değil mi Derin? Kırmızı biber yıkanıyor. Koy bakalım anneciğim onları da sepetine yıkadıysan. Yık. Domates. Domates de yıkandı. Koy anneciğim onu da sepetine. Yıkanmadı mı? Bence yeterli, sence? Derin. Daldın gidiyorsun Derin. <laughs> Aman kapat anneciğim suyu. Sonra su faturası gelecek. Kim ödeyecek onu? Üzüm yıkandı mı? Hepsini yıkadın mı anneciğim? O siliyorsun da bezinle. Kuruladın. Aferin sana.
Güzel yıkandı mı anneciğim? Aa, tekrardan mı yıkayacaksın? Yıka anneciğim. Hadi hepsini tekrardan yıka. Ama çok işim var biliyor musun Derin? O meyveleri servis edeceksin. Fırında pişecekleri fırına atacaksın. Bir sürü işin var senin bugün Derin. Mutfak işi sende. Yemekler senden bugün. Bitti mi? Dur, daha mı hazırlamadık ki? Fırına ne attın? Fırında ne pişiyor Derin? Oo, çalıştırdım bile. Biz görmedik ama fırına ne attığını Derin. Pişiyor mu? Pişti mi? Aa, arkadaşlar Derin fırına domates atmış. Ne yapıyorsun anneciğim? Geri mi koydun? Yıka bakalım. Aferin benim kızıma. Derin, yıkadıysan şimdi bütün meyvelerini, sebzelerini sepete dolduralım. Evet arkadaşlar, meyvelerimizi, sebzelerimizi yıkadık, sepetimize koyduk. Derin, şimdi meyvelerini, nelerin varsa onları keselim mi? Tahtan nerede? Tahtan burada. Al bakalım. Bıçağını da al anneciğim. Aldın mı? Evet, Derin kesmeye başladı. Derin, ne kesiyorsun? Çilek. Kes bakalım anneciğim çileğini. Kestin mi? Aferin sana. Kestiysen şuraya koyabilirsin. Buraya kap koydum sana. Kestiklerini oraya koy anneciğim. Aferin sana. Sırada ne var? Sıradaki ne? Domates. Arkadaşlar Derin şu anda domates kesiyor. Kes bakalım. Domates. Dikkat et Derin, elini kesme, tamam mı? Tamam, sakın elini kesme. Tamam. Anneciğim, bıçağını neden bırakıyorsun? Hop, düştü. Anneciğim, domatesini de kaba koy. Al anneciğim, domatesini kestin ya. Hadi anneciğim, domatesini de kabına koy. Kesilmedi mi anneciğim? Kesemedin mi? Vazgeçti. Başka ne keseceksin? Muz var. Aa, karpuz var Derin. Karpuzu kesmek ister misin? Tamam, tahtayı nereye götürüyorsun? Tahta kalsın orada. <laughs> Niye salladın? Evet, karpuzunu al anneciğim. Karpuz nerede karpuz? Karpuz. Evet, doğru bildin. Derin, bıçağını bıraktın ama sen. Bıçak nerede?
Çok dağınık çalışıyorsun Derin. Baksana mutfak birbirine girdi. Kes bakalım karpuz. Oh, karpuz olsa da yesek ya. Yaz gelsin değil mi Derin? Oh, karpuzun güzel çıktı mı Derin? Kıpkırmızı karpuz çıktı. Yesem mi acaba? Yemeyeyim mi? Yeseydim ne olacak? Hadi onu da kabına koy. Tabağına koy anneciğim karpuzu da. Öbür dilimini de koy. Al anneciğim karpuzlarını. Domates. Beğenmedin mi domatesi? Sen normalde de domates yemeyi hiç sevmiyorsun değil mi Derin? Ejder meyvesi. Şimdi ejder meyvesi mi keseceksin? Hiç yedin mi Derin ejder meyvesi sen? Ama sevmedin değil mi? Kes bakalım. Oh! Benekli benekli çok güzel. Ay düştü. <laughs> Ben vereyim sana. Al buraya koydum Derin. Koydum anneciğim. Onu da kestin mi? Tamam, onu da tabağına koy anneciğim. Tabağa konsun. Koy anneciğim. Düzenli koyuyorsun. Aferin sana. Başka nelerin varmış? Derin limon varmış. Limonu gördün mü? Evet, limonu da kes anneciğim. Kes kızım limonunu. Dikkat et. Oh, kesildi. Aa Derin, sen de her şeyi düşürüyorsun ama. Dikkatli çalışmıyorsun. Dikkatli olmalısın. Oh, muzu da var. Muzu da kesiyor. Kes bakalım. Kes bakalım. Oy. Derin. Bütün kesileceklerin bitti mi anneciğim? Başka kesilecek bir şeyin var mı? Ne var? Domates görüyorum ben onu. Bir daha keselim. Domatesi bir daha keselim. Kes bakalım. Yamuk tutuyorsun anneciğim. Heh, evet doğru oldu şimdi. Bıçağı sok anneciğim. Evet. Kes şimdi anneciğim. Ama bıçağı güzel tutmuyorsun anneciğim. Bıçağı güzel tut. Diğer bıçağı mı alacaksın? Diğer bıçakla kes anneciğim. Sen bilirsin. Kes bakalım. Kes anneciğim.
Vay. Kesildi. <laughs> Derin, burada karnı acıkmış bir dinozor var. Ne yapacağız? Aa, ama ağzına olmuyor onlar. Ne yapacağız? Ben buldum Derin. Dinozorun mamaları nerede? Dinozorun maması onlar değil. Nerede mamalar? Oo, midesini açtım. Midesine domates soktun Derin. <laughs> Allah, yavaş. Kapanmadı mı? Kapanmadı. Yardım ettim sana. Evet arkadaşlar, dinozorumuz çok acıkmış. Ne versek acaba dinozorumuza? Aa Derin, mamalarını mı getirdin dinozorun? Ver kızım bakalım. Yeşil. Başka? Mavi. Başka? Kalp. Kırmızı kalp. Ay nasıl bir mide varmış Derin, baksana. Her şeyi yedi bitirdi resmen ya. Oo, bir sürü yedi. Evet, midesi şişti, karnı şişti değil mi Derin? Bastın mı? Aferin sana. Arkadaşlar bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.